Gurbette geçti ömrüm. Ruhum hep sılada. Bedenim başka ellerde. Nasıl dayansın ayrılığa? Gün gelende hakkını al dendiğinde bu ayrılığa vesile olanların vay haline vay. Ben, ben bu derdi çekerim de, o kendini Kaf Dağı'nda zanneden zalimler. Sizler ne edersiniz de bu mazlumun ahını nasıl çekersiniz bilmem. Acırım halinize, yine de üzülmem. Bilirim ki zalime üzülmek bu mazlum cenke zulümdür. Allah var, gam yok.